Red Bull Arena'da tribünlerde 29.000 kişi var ve Fenerbahçe Salzburg karşısında karşılaşmanın ilk dakikalarında istediği oyunu sahaya yansıtamıyor. Hızlı başladı ev sahibi takım. Arka arkaya ataklar. Arka direkte Soriano yakın mesafede mutlak bir pozisyondan sonuç alamıyor. Volkan iyi yer tuttu ve gole izin vermedi. İşte henüz 3. dakikada gelen net fırsat. Fenerbahçe Meireles'te geliyor. Alper burada pası düşünüyor ama istediğini yapamıyor. Köşe vuruşunu kullanıyor ev sahibi takım. Kampl, Mane, tekrar Kampl. Şut pozisyonu, ters bir top. Kornere gidiyor. Pas hatası Emre'den. Sol tarafta Mane, maçın etkili isimlerinden. Mane ortaya çıkarıyor. Son anda Volkan. İlk yarı golsüz kapanıyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Ev sahibi takım ikinci yarıya da hızlı başlıyor. Alves, Kuyt, top kaybı. Mane vuruşu. Soriano, son anda Volkan mutlak bir golü daha çıkartıyor. Kampl. Meireles'ten sıyrılıyor. Kampl'ın pası. Brezilyalı Alan top ağlara gönderiyor. 68. dakikada Salzburg 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Kampl'ın pasında Alan Douglas top ağlara gönderiyor. 1-0'dan sonra yine Salzburg hata. Yine Mane ceza sahasında ortaya çıkarıyor. Son anda Alves, kritik bir müdahale. Son 15 dakikada Sow ve Baroni'nin de girmesiyle Fenerbahçe beraberlik arıyor. Musa Sow'un vuruşunda top üst direkten geri geldi. Kalecinin de müdahalesi var. Fenerbahçe beraberlik golüne çok yaklaştı. Son bölümlerde Fenerbahçe'nin beraberlik için yüklendiği ataklar. Yine Musa Sow az farkla dışarı gidiyor.
Fenerbahçe'nin hücumuna hareket getirdi Senegalli futbolcu. Yine işte Musa Sow. 90 artı 3. dakika. Sow, Ulmer. Hakem Portekizli hakem penaltı noktasını gösteriyor. İşte Sow'un ortasında Ulmer elle oynuyor. Tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi Portekizli hakem. Topun gerisinde Cristian Baroni. 90 artı 5. dakika. Baroni topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe İstanbul'daki rövanş için bu golle avantaj sağlıyor. Gol Cristian Baroni, 90 artı 5. Salzburg 1, Fenerbahçe 1. 1-1'in rövanşında Fenerbahçe Salzburg'u ağırlıyor Kadıköy'de. Maçın 4. dakikası. Kampl ortaya çıkarıyor. Soriano topu Fenerbahçe ağlarına gönderiyor. Cristian'la başlayan Fenerbahçe atağı. Sow. Seken top. Kuyt indiriyor kafayla. Meireles mükemmel bir gol atıyor. 7. dakikada Fenerbahçe Soriano'nun golüne cevap veriyor 1-1. İşte Kuyt'ın kafa pası. Meireles topun gelişine mükemmel bir voleyle takımına eşitliği getiriyor. Kendi yarı sahasından çabuk çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe. Sow çok güzel dönüyor ve ikinci gol. Dakika 16. Sow'un attığı gol, Fenerbahçe 2-1 önde. İşte harika bir gole imza atıyor. Kontrol ve dönüş mükemmel Musa Sow'dan ve gol vuruşu. Köşe vuruşu kullanıyor Sarı Lacivertler. Bir penaltı beklentisi var. Polonyalı hakem devam diyor. Pozisyon tekrar görüntüde. Sow tek pas veriyor. Webo karşı karşıya, klas bir vuruş. 3-1. Dakika 33. Sow'un pası. Çapraz pozisyonda olmasına rağmen, açısı dar olmasına rağmen Webo kalecinin üzerinden çok iyi kaldırıyor ve farkı 2'ye çıkartıyor. Pierre Webo.
İlk yarıda Fenerbahçe 3-1'i buldu. İkinci yarıda Salzburg'un atakları var. Karar serbest vuruş. İkinci yarının ilk saniyelerinde konuk takım serbest vuruş kazandı. Soriano bomboş, Volkan mutlak golü önlüyor. Çok kritik bir kurtarış Volkan'dan. Volkan'ın kritik kurtarışı ve karşılaşmanın sonlarına doğru artan Salzburg baskısı da sonucu değiştirmeyince Fenerbahçe 3-1 ile turu geçen taraf oluyor.